Oyun defterinden hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Bugün sizlerle beraber Pokemon Go'ya bakacağız. Pokemon Go uzun zamandır beklediğim, yaklaşık 1,5-2 senedir beklediğim bir oyun. Sonunda 2016 çıkacak dediler ve çıktı ama Türkiye'ye daha çıkmadı. Türkiye'yi daha oturtmadılar. Yani Türkiye'ye çıkartalım diye çıkartmadılar da Amerika yabancılara çıkarttılar. Biz yabancıların APK'sını indirerek oynamaya çalışıyoruz şu an Pokemon Go'yu. Türkiye'ye gelecektir umuyorum. Şey olarak resmi olarak gelecektir. Şu an resmi olarak Türkiye'ye gelmedi. Nasıl indireceğiz? İnternete Pokemon Go yazacaksınız, indir yazacaksınız, download yazacaksınız. Orada 0029. versiyonu şu an en güncel versiyonu diye biliyorum. O versiyonu indirip direkt kurup açabiliyorsunuz ve Google Play ile giriş yapıyoruz. Şimdi bu kısmı Google hesaplarımı göstermek istemediğim için size bir en baştan başlayacağız. Bir de kendi hesabımı göstereceğim. Evet, seçeceğim şimdi. Evet, şu an giriş yaptık. Ben kendi farklı bir Google Play hesabına giriş yaptım. Çok güzel yapmışlar oyunu. Mantık süper. Çok güzel gidiyor ama şu an yeni çıktığı için belki de çok eksiği var ve hastayım. Sesim biraz tuhaf geliyor olabilir. Çok eksiği var. Bunları kabul ediyoruz. Ne olduğunu bilmiyorum zaten. Okey. Bu işte profesör neydi o profesörün adını unuttum. Bu arada çok iyi bir şey hayranıyımdır. Pokemon hayranıyımdır. Çizgi filmlerin neredeyse tamamını izledim. Filmlerinin tamamını izledim. Çok severim yani. Bu arada oyun GPS'inizi ve verileri algılamakla çalışıyor. Hep mantığıyla çalışıyor. Yani GPS'inizden sizin yerinizi buluyor. Oradaki Pokemon'ları alıyorsunuz. Hepsini göreceğiz. İlk başladığınızda böyle boş konuşan bir abimiz geliyor bize. Profesör Oak mıydı şeydeki? Profesör mantığında diyor işte Pokemon evreninde seni arayacağım. Önce tipini seç diyor. Tabii ki de erkek seçiyoruz şimdi. Kız da var. Çok fazla seçenek yok burada. Ben hemen yapayım şurada. Şöyle bir saçımız olsun. Gözümüz şöyle olsun. Hemen hızlıca ayarlayayım. Çok bir seçeneğimiz yok açıkçası bu konuda. Yani donumuz, monumuz, pantolonumuz bir şeyler var. Yani en güzel renk sarı duruyor bu arada, söyleyeyim. Hemen tipimizi yapıyoruz. Yes diyoruz. Şimdi bize isim seçmemizi soracaktır. Aynen. İsim seçme şey. Ha, isim seçmeden önce şey mi çıkıyor? Pokemon seçme şey mi çıkıyor? Evet. Şimdi karakterinizi yaptıktan sonra 3 tane seçenek sunuyor size. Her Pokemon oyununda olduğu gibi tabii ki de Squirtle, Charmander ve Bulbasaur. Bu aslına bakarsanız şu an için, şu versiyonu için konuşuyorum. Belki ileride düzeltirler. İlk yakaladığınız Pokemon'u hiç kullanmıyorsunuz. Çok ciddiyim. Hatta yani 5 level olana kadar Pokemon kullanmıyorsunuz. Öyle diyeyim. Şimdi ben burada Charmander'ı çok seviyorum, Squirtle'ı çok seviyorum ama Bulbasaur seçeceğim.
Ya şimdi kamerayla çalıştırma var ama benim gyroskopum yok. Gyroptik mi, gyroskop mu? O AR özelliğiniz olması lazım. Telefonunuzun destekliyor olması lazım, yoksa bok gibi kalıyor ortada. Poketop'u mesela Pokemon yakalayacaksınız. İlk Pokemon'unuzu yakalayacaksınız. Şu şekilde yakalıyorsunuz. Poketop'una basılı tutuyorsunuz. O ortadaki çember en küçüğe gelince atmaya özen gösterin. İlk levellerde tabii bir şey olmaz ama son levellerde can sıkıyor. O çember küçüldüğünde Poketop'unu hop Pokemon'a attığınız zaman, değdirdiğiniz zaman diyeyim, Poketopu Pokemon'u içine alıyor ve belli bir çıkma sürecinden sonra çıkacak mı çıkmayacak mı öyle bir ikilemden sonra Poketop'una Pokemon'unuz sığıyor ve Pokédex'inize Pokemon'unuz ekleniyor ve bu şekilde ilk Pokemon'unuzu yakalıyorsunuz. Bu arada şeyi açtım, şimdi isim seçeceğiz büyük ihtimalle. Helva satan olsun. Aklıma neyse helva satan gel öyle bir. Aa, helva satan varmış. Allah Allah. Helva satan heval. Helva satan heval. Çok güzel olmadı mı? Ben çok beğendim ismi. Helva satan heval yaptık ismimize. Bu arada bu kendi sizin, bu arada burada bir eğitim veriyor küçük kısa. Let's go. Şimdi oyunun mantığına gelecek olursak, şimdi bu önünüzde gördüğünüz şey şu. Bizim yanında Pokestop'larımız. Oraya gidip Pokestop'un yanına gidiyoruz. Şu zımbırtıyı çevirdiğimizde bize Poketop'u ve benzeri şeyleri veriyor. Şu buralardan Poketop'u, işte Revive Potion bir şeyler alıyoruz. O tarz işinize yarayacak şeyler alıyoruz. Bu GYM'de GYM, ben GYM diyorum, Gym galiba. Gymler var etrafta, şey çizgi filmde olduğu gibi. Bir kişi geliyor buraya. Ha, gerçi buraya şimdi giremiyoruz bir level olduğumuz için. O gymlerde şey oluyor. Gidiyoruz oraya. Ne denir ona? Koyuyoruz. Gidiyoruz oraya. 5 levelden yükseksek, 5 levelden yüksek olmamız gerekiyor. Gym'e gidiyoruz. Onun gym'in sahibi bizimse, mesela ben mor oldum. Takım seçiyoruz 5 level olduğumuzda. Morsa, sizin takımınız da morsa oraya Pokemon'unuzu koyuyorsunuz. Kendi Pokemon'unuzu. Orada birileri savaş yaptıkça XP kazanıyor, güçleniyor filan. Rakibinse eğer o gym, gidiyorsunuz onun en güçlü Pokemon, en küçükten en güçlüye savaşıyorsunuz Pokemon'larıyla. Siz kazanırsanız o gym'in lideri siz oluyorsunuz. En güçlü Pokemon'larınızı takımınızın en güçlü mor takım alıyor mesela burayı. Mor takım gelip oradan geçen kişi gelip Pokemon'unu koyuyor. Orada sizin olma, siz muhafaza ediyorsunuz orayı kendi takımınızda ve her gün size ödül veriyor belli başlı o gym sahibi olursanız. Şimdi şöyle bakacak olursak Pokemon'larınızda tabi ilk başta bir tane Bulbasaur'unuz var ve hiç kullanmıyorsunuz. Ciddi anlamda hiç kullanmıyorsunuz ilk seçtiğiniz Pokemon'u. Şimdi ben kendi hesabıma geçiş yapıyorum.
Evet, şu an kendi hesabımıza giriş yapıyoruz. Kendi hesabıma giriş yapıyorum daha doğrusu. Çok gelişmedim. 3 gündür oynuyorum oyunu. Gezdikçe Pokemon alıyorsunuz. Şimdi her şeyi göstereceğim. Sağ altta Nearby denilen bir şey var. Yakınınızdaki Pokemon'ları gösteriyor. Şimdi girsin. Heh. Şimdi şöyle bir şey var. Sağ altta bir kendine sağ altta Nearby denilen bir olay var. Pardon. Bu Nearby mesela Drowzee varmış. Şu Drowzee varmış. Ama bak altında 3 tane pençe var ya, adım var ya, uzakta demek. Bir tane adım en yakında, 2 tane adım orta, 3 uzakta demek. Ponyta varmış, Pidgey varmış, Eevee varmış, Paras varmış, Raticate varmış ve Drowzee varmış yakınımızda. Bir tanesi de basarak sanırsam basınca etrafta çimenler fıçık fıçık oluyor ya, bazen görmüşsünüzdür belki. Mesela şuralarda buralarda çimenler fışkırıyor böyle fıçık fıçık. Parasının olduğu bölgelerde çimen fışkırttırıyor diye düşünüyorum. Oraya gidip, ha bak mesela şurada çimen fışkırdı. Oraya gidip o parası yakalayabiliyoruz. Tekrar parasa basarsak hepsini alıyor çemberimize. Şimdi bu etrafımızda dediğim gibi GM mesela benim rengimde. Ben de mor renkliyim. Bu GM'e gidip sol alttaki şeye basıp zımbırtıya basıp Berkay'ınmış burası. Zımbırtıya basıp sol alttaki kendi Pokemon'unuzu koyabiliyorsunuz buraya ve o Pokemon'unuz burada XP kazanıyor. Her gün size ödül veriliyor. Ve bu Pokemon'la kapışabiliyorsunuz. Kendi takımınızdan olsa bile. Kendi Pokemon'unuzu eğitmiş oluyorsunuz o zaman da. Kendi Pokemon'unuzu eğitmek için yani bir şey dövüşü oluyor. Şimdi Pokemon'lara değinecek olursak. Şuradan CP yani güç, combat power olarak sıralayabiliyoruz. En iyi mesela Ponyta'mış 366 puanla. Şöyle bir leş Pokemon varsa harcayabileceğimiz. Heh, aynen şurada var. Biraz kasıyor oyun. Şimdi Rattata mesela en çok çıkan türden. Rattata'ya giriyoruz. CPC 89. Hani ilk levellere göre gayet güçlü, güzel. Bu Rattata'mız power up yapılabiliyor. Ki power up hani o yarım saatliğine 15 dakikalığına değil. Bayağı bildiğin sınırsız ebediyen güçlendiriyorsunuz. Rattata Candy denilen bir şey var burada gördüğünüz üzere. O Rattata Candy Rattata'nızı güçlendirmek için bir tane Rattata Candy harcıyorsunuz. Veya evrimleştirmek için 25 tane Rattata Candy harcıyorsunuz. O Rattata Candy'yi nasıl elde ediyoruz? Biz bu Rattata'yı yakaladığımız anda bize Rattata Candy veriyor. 3 tane filan. Veya aşağı gidip transfer diyorsunuz. Bu profesöre veriyor Rattata'yı ve size bir tane Rattata Candy karşılığında bu Pokemon'unuzu yakıyorsunuz. Bir tane Rattata Candy veriyor. Rattata'nız uçuyor. Her Pokemon'un kendine özgü kendi şekeri var diyeyim. Pikachu Candy mesela bu da. Pikachu Candy hiç yokmuş bende. Power up yapamam. Niye? Hiç yok. Pikachu Candy'm yok. 50 tane Pikachu Candy'm olsa bunu Raichu yapabiliyormuşum. Evolve yani evrimleştirip Raichu yapabiliyormuşum. Şimdi dediğim gibi ilk Pokemon'unuzu kullanmıyorsunuz bile. Bakın burada benim Squirtle'ım, ilk seçtiğim Squirtle'ım hiçbir işe yaramıyor. Neden? Çünkü Pokemon yakalama mantığı Poketop'unu atarak oluyor. Siz Poketop'unu atıyorsunuz, direkt yakalıyorsunuz. Hiçbir kapışma olmuyor. Oysa Atari oyunlarında, o Nintendo oyunlarında öyle değildi. Kapıştırıyordunuz bir.
Şimdi mesela benim Geodude'um varmış. Geodude evolve edebilirim ama Evolve'u hazır burada var. Gelişmiş hali yani. Burada var Growler olarak. Ben bu 100 tane şu an Geodude kendi biriktiriyorum. 100 tane olduğunda bunu Golem yapacağım. Çok güçlü oluyor Golem. İnanılmaz güçlü. Pidgeotto varmış mesela. Bunun üst versiyonunu hatırlamıyorum ismini. 47 tane varmış. 3 tane daha toplarsam bunun üst versiyonunu yapabiliyormuşum. Monkey var mesela. Monkey'im varmış bir de. Bu Monkey'i direkt 48. 2 tane daha Monkey kendim olsa Primeape yapabiliyormuşum ama benim zaten Primeape'im var. Yolda topladım bunları. Tabi yolda buluyorsunuz. İsim de verebiliyorsunuz Pokemon'unuza ama önermem. Yani havası kaçar her şey. Mesela en güçlü Pokemon'um Ponyta'ymış. Bunun için 50, kusura bakmayın, 50 tane Ponyta kendi biriktiriyorum ki bunu Radish mi, Reddish mi öyle bir şey yapabileyim. Neydi adı, unuttum. Burada Pokemon'larınız var dediğim gibi. Bu Pokemon'unuza değindik. Şimdi etrafta da bir tane Pokemon çıksa da yakalasak neyse. Mesela şuradaki Pokestop'lara şey koymuşlar. Modül koymuşlar. Modül koyunca şuradan shop'tan alınabiliyor. Gelirse. Evet. Şu altta var. Modül. Lure modül var. Modül aldığınızda koyduğunuzda bir Pokestop'a, mesela bizim dibimizde Pokestop olduğu için oraya koyduğumuzda oraya Pokemon'ları topluyor. Ama çok bir yararı olmuyor. Gym'e bakalım. Gym'e bakmış mıydık? Evet, Gym'e bakmış olabilir. Ben her şeyi unutuyorum çünkü. Bu arada bu ilk bakış olarak çekiyorum. Sonra bunun kesinlikle dolaşırken çekeceğim, videosunu çekeceğim. Dolaşırken size de göstermek istiyorum nasıl gelişeceğimi, nasıl gelişeceğim değil aslında geliştiğimi göstermek istiyorum kendi günlük olarak. Bu arada o şu an oyunda çok sıkıntı var dediğim gibi. Şu mesela şuradaki şeye bakalım. Kırmızı takımın ateş ulusu diyorum ben bu takıma. Bu arada oyun çok güzel kaldı şu an. Gidelim lütfen. Orada çok güzel şey var. Evet, Gyarados var burada. Mesela bir tane adam kurumsal ukala Vaporeon koymuş. Biri de Golem koymuş. Biri Rapidash koymuş. Pidgey koymuş. Flareon koymuş. Bu Eevee'nin üst versiyonu galiba. Ve Aerodactyl koymuş. Aerodactyl'miş, bu ismini unutmuşum. Bu axis en güçlü CP'ye sahip olan buranın sahibi oluyor. Ama hepsi ödül alıyor her gün. Oraya gidip savaşırsam ve yenersem o Aerodactyl'i benim oluyor orası. Benim ulusumun, mor ulusun oluyor. Şöyle gösterebilirim. Mor ulusun, Team Mystic'in oluyor orası. Items'e gelecek olursak. Pokédex bende bozuk bu arada. Telefondan kaynaklı ve oyun yeni çıktığı için. Potion bastığınızda canı full olmayan Pokemon'uza basıyorsunuz ve 50 can mı ne dolduruyor. Yarısını filan birazını dolduruyor. Pikachu'mun çok az canı eksik. Yapacak bir şey yok. Revive canlandırıyor. Lucky Egg Yaptığınız tüm işlemlerde XP kazanma oranınızı iki katına çıkartıyor. Pokeball zaten biliyorsunuz, fırlattığınız 10 tane kalmış. Onu da almam lazım Pokeball. Raspberry var. Mesela çok güçlü Pokemon geldi ve onu kaçırmak istemiyorsunuz. Bazen Poketop'undan çıkıyor ve kaçıyor. Raspberry yediriyormuşuz. Ben hiç kullanmadım. Poketop'unu attığımız gibi giriyormuş içine, şey kalıyormuş. Bir de yumurta gibi mantık var şimdi. Pokemon yanında bir de yumurta var. Eggs. Burada iki tane yumurta açacağı veriyor size. Ya tabi birini sonra veriyor da bir tane yumurta açacağı veriyor, tamam mı? Yumurta açacağı diyorum, kuluçka. Kuluçka veriyor, bak şu sağdaki sonsuz işareti olan kuluçka. Bu arada bir tane kullanabiliyorsunuz aynı anda. O kuluçka sonsuza kadar kullanabiliyorsunuz ama aynı anda sadece bir tane kullanabiliyorsunuz o kuluçkadan. Koyduğunuzda ve 5 kilometre yürüdüğünden sonra o yumurta kırılıyor ve içinden Pokemon çıkıyor. Bazen güzel çıkıyor, bazen kötü çıkıyor. Bana iki tane Monkey çıktı, bir tane Oddish çıktı. Gösterebilirim şuradan. Şimdi mesela benim, ya da Oddish'i göstermeyeyim, boş verin. Ne yapacağımı, planımı söyleyeyim. Drowzee'mi 50, şu Drowzee kendime 50 yapıp bunu evolve edeceğim, geliştireceğim. Bunun büyüğü neydi? Elinde saat vardı bunun büyüğünün. Unuttum ismini şimdi. Graveler mı? Golem yapmayı düşünüyorum ama şimdi oyunda şöyle bir şey var. Stardust, power up yapmak için Stardust harcıyorsunuz ve Stardust'ı Pokemon yakaladığınızda kazanıyorsunuz. Bu Stardust hiçbir boka yaramıyor. Ciddiyim. Hani power up yapıyorsunuz, eyvallah. Hatta yapalım gözünüzün önünde bir tane Ponyta mı yapayım hadi. Şöyle bir gelirse bugün ha. Oo, 1000 istiyormuş, 1000 fazla. Neyse yapayım hadi ya. Bu şekilde power up yaptığınızda 22 güç arttırdı mesela. 22 tane puan ekledi CP'me. Ponyta'nın CP'sine. Bir tane de HP verdi. Şimdi bu Ponyta'ya ben Stardust'ları abanırsam yolda gezerken başka bir Ponyta yakalayacağım veya Rapidash yakalayacağım ve çok güçlü bir Rapidash olacak. Çok güçlü bir Ponyta olacak. Bu Ponyta'mı transfer edeceğim ve o Stardust'ların bok yoluna gitmiş olacak. İşte bu mantığı çözemiyorum. O Stardust'lar başka bir harcanmalı veya CP'si yüksek olan Pokemon'lardan transfer edince daha farklı şeyler almalıyız. Çünkü bir tane kendi, mesela bu Ponyta'mın CP'si 1 olsa da transfer ettiğimde bir tane kendi alacağım. Bu Ponyta'mın CP'si 1000 olsa da transfer ettiğimde bir tane kendi alacağım. Bunu düzeltmeleri lazım çünkü çok saçma oluyor. Çok hani o Stardust'larımı ben Ponyta'mı güçlendirmek için kullanasım gelmiyor açıkçası. Çünkü yolda bulurum daha güçlü bir Ponyta, onu kullanmaya devam ederim. Ya da evolve edesim gelmiyor açıkçası. Evolve edin gerçi. Evolve edince XP veriyor da. Bu arada Pokemon şeyinizi geliştirince çok fazla XP veriyor. Yumurta kırılınca. Şu Geodude'umu mesela transfer edeceğim ben. Çünkü Geodude çok çıkıyor bu civarda ve 100 tane Geodude candy'ye ihtiyacım var golem yapmam için Graveler'ı. Şu an mesela bunu bir tane karşılığında şey yaptım. Graveler'ıma tıklarsam göstereceğim. Evet, 59 100 olacak.
Böyle bir oyun. Şu an çok eksiği var. Pokemon'larla hani ilk Pokemon'un şöyle olması gerekiyordu. Pokemon yakalarken ilk Pokemon'unla savaştırıp onun Poketop'unun Pokemon'unu alabilmen gerekiyor ki senin de Pokemon'un level atlasın ve bir emek olsun ortada. Ama bunda direkt yolda bulduğunuzda Poketop'u atıp alıyorsunuz ve Pokemon'unuzu Stardust'tan başka veya GM'lerden başka hiçbir şekilde savaştırmıyorsunuz. Şu an arkadaş ekleme yok, arkadaşın arasında kapışma yok. Hiçbir şey yok şu an oyunda. Çok eksiği var. Acayip eksiği var. Bu arada şu parasıma bayılıyorum. Çok güçlü. Yani kocaman golemi yenmişliğim var. 31'miş bu da, 50 yapınca bunu bir üst versiyona geçelim. Adını unuttum. Diglett'imiz var. Az sıçtır, Pikachu'ya bastım. Diglett. Diglett de güzel. Diglett de gayet iyi Pokemon. İşte hani ama güzel, geliştirilir mi, geliştirilmesi gerekiyor ve geliştirilirse efsane şeyler olabilecek bir oyunda şu anda Pokemon Go. Etrafındakiler çok güçlü ama yapacak bir şey yok. Pes etmeyeceğiz. Tabii ki de arayacağız ve bunun serisini istiyorsanız beğenin lütfen. Beğenmeyin, yorum atın. Deyin ki bunun serisi gelsin, gerçekten güzel oyun ve gerçekten çekerim bunun serisini. Çok seviyorum bu oyunu ve bilinçli oynuyorum. Öyle bilmeden bir şeyler yaptığımı düşünmüyorum. Hem siz de öğrenirsiniz hem beraber öğreniriz. Ben öğreniriz, ben de öğrenirim. Böyle bu oyundu Pokemon Go'da. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Var mı söylemek unuttuğum bir şey, onu düşünüyorum şu an. Yok. Bunun devamını öbür şeyde, hatta şu Ponyta'mı da bir transfer edeyim gözünüzün önünde. Unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum da. Gezeceğiz. Onları o gezmeli günlük halinde serisini daha sonra yaparım. Bu ilk bakışta. Ha bir de bak. Bir tane Pidgey çıkmış şurada. Hemen yakalayalım da göstereyim size. Sonra şey olmasın. Tam da videoyu kapatacağımız zaman çıktı Pidgey'miz. AR'mizi kapatıyoruz. Çünkü AR ile çalışmıyor. Evet, küçülüyor, atıyoruz. Hop. As. Arkasına attım lan Poketop'unu. Bekle, saldırıyor. Saldırırken atmayın. Küçül küçül küçül. Hop. Aa, kastı. Küçül küçül hop. Lan. Oğlum çok mu fazla atıyorum lan? Hop. Çok güzel. Şimdi bu çıkacak. Bu Poketop'undan çıkacak eminim. Bu kadar kolay girecek mi? Girdi. Güzel. Gacha. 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 Pidgey was Coke. Coke. Ve Pidgey'mizi aldık. 3 tane Pidgey kendimiz oldu. Güzel bir Pidgeotto'muz var elimizde. Bunu transfer ediyoruz. Ve Evolve evrimi öbür Drovs'da gelmişti, neyse. O evrimi öbür bölümde yaparız. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın gençler. Bay bay.